Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önce de yaptığımız Divan Edebiyatı ve Halk Edebiyatı'nı birlikte yaptığımız serinin devamını yapacağız arkadaşlar. Bugünkü dönemimiz Tanzimat Edebiyatı. Tanzimat Edebiyatı bölümünden ÖSYM son 10 yıl içerisinde bizlere hangi yazarları ve hangi eserlerini daha çok sormuş, bunları konuşacağız arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir, bu seriyi beğenmişsinizdir. Umarım kanalıma abonesinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tanzimat Edebiyatı'nda ilk başlayacağımız isim Namık Kemal. Çünkü daha çok Namık Kemal üstüne sormuşlar Tanzimat Edebiyatı'nda. Birçok eserini ele almışlar, birçok eserini bizlere sunmuşlar, bizlere sormuşlar arkadaşlar. İlk eser tabii ki de İntibah, sonrasında Cezmi, Celaleddin Harzemşah, Günnihal, Akif Bey, Zavallı Çocuk. Arkadaşlar bu eserleri gerçekten Namık Kemal bakımından ÖSYM son 10 yıl içerisinde sormuş arkadaşlar. Tiyatrosu var, çok bilindik. Vatan Yahut Silistre arkadaşlar, biliyorsunuz sahnelenen ilk tiyatro. Bunları bilmekte fayda var arkadaşlar. Tabii ki de Tanzimat Edebiyatı, Tanzimat 1, Tanzimat 2 de ayrılıyor. Bunları da çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Bu arada sizlere tiyolar da verelim. Tabii ki de sizler bunları kesinlikle biliyorsunuzdur. Ama bizlerin tekrar etmesinde faydası var arkadaşlar. Bir diğer yazarımız ise arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem. Recaizade Mahmut Ekrem üzerinde sadece bir eser üzerinde durmuştu. O da roman arkadaşlar. Tek romanı Araba Sevdası. Peki biz Recaizade Mahmut Ekrem'le ilgili daha neler biliyoruz? Tabii ki de bayağı eserler bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela şiiri Nağme-i Seher arkadaşlar. Peki Zemzeme var değil mi? Taşlamayla alakalı arkadaşlar. Oyunları var arkadaşlar. Yani çok bilen çok yanılır. Peki düz yazıları var. Talim edebiyat olsun. Öyküsü var. Şemsa olsun. Bunlar da tabii ki de bilmeliyiz Recaizade Mahmut Ekrem'le ilgili. Ama daha çok Araba Sevdası üzerine durmuşlar arkadaşlar. Bir diğer sanatçımız ise arkadaşlar Sami Paşazade Sezai. Sami Paşazade Sezai dediğimizde ilk aklımıza gelmesi gereken eser arkadaşlar Sergüzeşt. Evet, Sergüzeşt romanı üstünde daha çok durmuşlar. Peki Sami Paşazade Sezai'nin önemli bir öyküsü var. Bunu da anmadan geçmeyeceğim arkadaşlar. Küçük Şeyler Önemli öyküsü. Bunu da unutmayalım Sami Paşazade Sezai'de. Ama daha çok son 10 yıl içerisinde Sami Paşazade Sezai'yi sorduklarında hangi eser sormuşlar? Sergüzeşt eseri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer sanatçımız Nabizade Nazım. Nabizade Nazım biliyorsunuz ki ilk köy romanı olan hani romanı yazmıştır. Peki bu ilk köy romanı Hangi roman arkadaşlar? Tabii ki de sizler çok iyi biliyorsunuz. Karabibik. Son 10 yıl içerisinde Karabibik'i arkadaşlar mutlaka mutlaka sormuşlar. Ben Karabibik'in önemli bir eser olduğunu düşünüyorum. Tekrar gelebilir mi? Kesinlikle gelebilir. Bir diğer eseri olan Zehra. Bu da çok önemli bir eser arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde son 10 yıl içerisinde sormuşlar. Ve tekrar gelebilir mi? Kesinlikle gelebilir arkadaşlar. O yüzden bu eserlere gerçekten dikkat etmeliyiz. Evet arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı'nda bir diğer adamımız, bir diğer sanatçımız Şemsettin Sami. Peki Şemsettin Sami deyince akla aslında tek gelmesi gereken eser hangisi? Romanı olan tabii ki de Taşık Talat ve Fitnat. Peki Şemsettin Sami genellikle yani sözlük bakımından aklımıza gelmiyor mu? Mesela Kamusu Frensevi, Kamusu Arabi ya da ilk Türkçe sözlük olan Kamusu Türkiye. Yani genellikle kendini böyle sözlük, ansiklopedi gibi, yani mesela ansiklopedisi var, Kamusu Alem gibi eserler, genelde çeviriler gibi olsun, böyle makaleler olsun, bu türde yazan adam bu Şemsettin Sami. Ama önemli olan romanı ve son yıl içerisinde Taşık Talat ve Fitnat'ı sormuş arkadaşlar ve bu esere ve yazarımıza arkadaşlar dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bir diğer isim Tanzimat Edebiyatı'nda Ahmet Mithat. Ahmet Mithat o kadar eser yazmış ki yani hangi birini aklımızda tutacağız? Zaten bu adam yazı makinesi değil mi? Hangi birini aklımızda tutacağız? Ama son 10 yılda Ahmet Mithat tarafından gelen tek bir roman var. Onu da herkes mutlaka mutlaka biliyordur. O da Felatun Bey'le Rakım Efendi arkadaşlar. Felatun Bey'le Rakım Efendi eseri üzerine durmuşlar Ahmet Mithat için arkadaşlar. Yani tabii ki de Jön Türkler, ondan sonra olsun Kıssadan Hisse, Letaife Rivayet gibi öyküleri var. İki tane Kıssadan Hisse, Letaife Rivayet. Romanı aynı şekilde Jön Türkler saymıştım. Yani ama Paris'te Bir Türk olsun romanı böyle. Yani ne bileyim önemli eserler ama Ahmet Mithat üzerine daha çok son 10 yılda Felatun Bey'le Rakım Efendi üzerine durdukları için Felatun Bey'le Rakım Efendi eserine biraz daha yoğunlaşmalıyız. Çünkü zaten bu adam yazı makinesini hangi birini sorması, hangi birini sorsun yani. O yüzden en önemli eserini tabii ki de alıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki yani şairimiz tabii ki de İlkler şairi Şinasi. İlkler şairi Şinasi ile ilgili arkadaşlar son 10 yılda sorulan tek eseri arkadaşlar tiyatrosu olan, ilk yazılı tiyatrosu olan Şair Evlenmesi arkadaşlar. Şair Evlenmesi eserini mutlaka mutlaka biliyorsunuzdur arkadaşlar. Peki bu adam daha neler yapmış sizlerin bilmesi gerekiyor arkadaşlar. İki tane çıkarttığı gazete var arkadaşlar. Birincisi Tercümane Ahval, ikincisi Tasviri Efkar arkadaşlar. Yani arkadaşlar ondan sonra derlemesi var. Durubu Emsali Osmaniye. Şiirleri var. Tercüme-i Manzume, Mutabaati Tasviri Efkar. Ondan sonra yani böyle makalesi önemli arkadaşlar. Tercümane Ahval Mukaddimesi. Yani bunlar önemli eserleri saydıklarımız ama içerisinde en önemli eser ÖSYM'nin de son 10 yıl içerisinde durduğu en önemli eser tabii ki de Şair Evlenmesi arkadaşlar. Evet, sizlere yani bugün arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı ile ilgili önemli eserleri, ÖSYM'nin son 10 yıl içerisinde durduğu Tanzimat Edebiyatı bölümünden yazar ve eserleri konuştuk arkadaşlar. Yazarlarla ilgili diğer eserlerini söyledik hatırlamanız için. Umarım bu video sizlerin yararına olmuştur arkadaşlar. Bu söylediğim eserler, özellikle ilk başta söylediğim eserler, daha sonra verdiğim örneklerden ziyade ilk başta verdiğim o asıl eserler arkadaşlar çok iyi bir şekilde öğrenelim, çok iyi bir şekilde bilelim arkadaşlar. Çünkü genelde artık ben bu yılda çok böyle ters köşe yapacaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Bunları iyi bir şekilde ezberlersek sınavda edebiyat bakımından çok da zor bir günler, çok da zor bir dakikalar yaşamayız arkadaşlar. Çok da iyi bir netler çıkarabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yorumlar kısmından nasıl bir video isterseniz bunları bana belirtin arkadaşlar. Ben de arkadaşlar sizlerin isteği üzerine o videoyla ilgili çalışmalar yapıp karşınıza geçeyim arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Sizler çalışmaya devam ettikçe o üniversite kapısına daha da çok yakınlaştığınızı unutmayın.